Allah'ım yan bir
Durmak durmak bir duvar revive, duvar revive, duvar revive.
Arka geliyor ya.
Ya kaldırmasaydın ya, kaldırma.
Konuşulabilir masa.
Kaldırdık kırdık işte ya. Sen ne anlatıyorsun Seç. Yanındaydım amına.
Duvar kurdu, jeti kaldırdı diyorsun. E diyorum işte salak.
Tövbe yarabbim ya Resulallah ya.
Ne gergin bir adamsın ya.
Gerginim amına koyayım zaten.
Uğraşma Ufuk bu arada bir şey deme.
Şaka gibi gidersen. Bak bak eğime bak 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 bak.
Ben bu eğimle amına koydum, 6 vurmuşsun kesin.
One enemy remaining. Last player standing.
120.
Reis ananı s*** önündeki adamı vursan round kazandıracaksın amına değil ya.
Adamın kapısını.
AFK'dan raporladım onu bir de.
Ne göster?
Her şeyden.
Yaz yaz kanka yaz. O. Konuşsana oğlum. Sesinden konuş.
Sonra evde kaldım diye ağlama.
One enemy remaining.
Oğlum konuşsana lan.
Blood.
Orospu evladı.
Attackers win.
Ağzı dolu konuşamıyor.
Anneni
Benim abi.
Herkese selam. Ben Ash Caulfield. Az önce izlediğiniz kesitte geçenlerde yaptığım yayında yaşadığım bir olayı gördünüz ve bu tarz olayların biraz daha göz önünde bulunması için videosunu yapmak istedim. Yayında veya kayıtta olmadığım zamanlarda çok fazla küfür ve taciz olayı yaşadığım oluyor bu oyunda. Sırf adam vuramadım veya Sage olarak onu yeniden canlandırmadım diye ailemden dini değerlerime, doğmamış çocuklarıma kadar küfür yiyorum. Ve bu durumu tek yaşamadığımı çok iyi biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bu senenin başlarında alarm bot sistemi çıktı. Bu tarz olayları hep oraya yazmaya başladım ama yine de kimsenin akıllandığı veya çok düzeldiği söylenemez. Valorant gerçekten hikayesiyle, oynayışıyla çok çok sevdiğim bir oyun ama kitlesinde böyle toksik insanların bulunması çok üzücü. Oyun içinde kadın erkek fark etmeksizin taciz ve küfür çok fazla var. Erkekler genel olarak bu tarz davranışlara küfürle cevap verse de yine de hoş bir şey değil. Bence tabii. Evet, oyunda sinirlendiğimiz zamanlar olabilir. Evet, takım arkadaşımızın kötü oynadığı zamanlar olabilir. Doğal olarak sinirleniyoruz ama bunların üslubu bence hiçbir zaman küfür veya taciz değil. Hani yani küfür sayılmayacak laflar tabii kullanabilirsiniz. Hani yani ne kadar aptalca oynadın, ne kadar salakça oynadın. Hani bunlar insanı o kadar da kırmaz. Ama bahsettiğim şeyler ciddi anlamda küfürler. Her neyse, bunu böyle küçük bir bilgilendirme olarak geçmek istedim. Lütfen toksik ve itici insanlardan olmayın. Öyle insanları hiç kimse sevmez. Kendinizi küçük düşürmek ve insanlardan uzaklaştırmaktan başka hayatınıza hiçbir katkısı yok bunun.
Böyle küçük bir not geçmek <laughs> istedim. O zaman biraz daha oyun içinde aldığım klipleri izleyelim. Şimdiden iyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olup destek olmayı unutmayın. Teşekkür.
Let's go.
It just me, myself and I.
Don't throw me,
Sen de yap, sen de yap, K yap, K yap.
Ya. Artık bunları alırken ses çıkıyor.
Last player standing.
Ne?
Ya abi solda ya.
Spike down A.
Brimstone burada ben.
Sen adamsın Viper.
30 seconds left.
Mert, Mert.
Ben körüm kanki, beni şey yapma sen.
Benim
Ben kör oğlum. Zıplayamıyorum.
Allah'ım zıplayamıyorum. Allah'ım sen bana güç ver.
Gerçekten kör ve topal ya. Aldım şimdi birini buranın.
Bırak kutuyu, bırak kutuyu.
Doğru koşuyor adam.
Kör ve topalım, Allah beni kahretsin.
Ben orada.
Başladı.
Ufuk kurdu abi bizimkiler.
Her. Oğlum öleceğim.
Sakın ölme.
Oğlum öleceğim.
Ölüme dur da böyle.
Merve, of Merve.
Birini öldürdüğün an kanki görünmez diye bas.
Gösterme, gösterme, gösterme. Geç köşeye, geç köşeye.
Uf.
Son bir mermi adama
Bu aşk değil de ne? Bu aşk değil de ne? Aslında ormanda oldu.
Anlamadım ya.
2 hours later.
Mert sakin ol Mert.
Ege midden bir tane kill al. Ben sana hiçbir şey demeyeceğim. Helal olsun diyeceğim.
Tamam lan. Tamam mı?
Hadi.
Geliyor. Gelmezse. Kapama!
Aman.
Şuralarda bir yerde geziyordur.
Çanak boş.
Emin misin?
Down B.
Abi. Ah.
Merhabalar.
Geldi. Benim
Keşke. Keşke.
Oha, UFO resmen. Ay.
Ufuk, Ufuk biraz zıpla, Ufuk bir zıpla, Ufuk bir zıpla. Ufuk bir zıpla, Ufuk bir zıpla.
Harbi.
Mert bu eli bunu alsın klasikle.
Çocuğum sıçtım.